Arkadaşlar bu videoda Stumble Guys oynayacağız. Güncellemeden açacağım oyunu. Ohoho. Arkadaşlar şimdi özelleştireceğim. Karakterimiz yok ki. Şunu da hiç sevmiyorum. Buradan bunu alacağım direkt. Renk. Bu güzel ya. Animasyon. Adım. Hiçbir şeyimiz yok ki bizim. Neyse çıkalım ve oyna diyelim. Biraz sesini kısayım. Uy. Ve yükleniyor. Ve evet. Burada yarışacağız. Gördüğünüz gibi ben şuyum. Takı ne? Heh. O nasıl oldu bu arada? Hayır. Ay kaka ya. Ah. Ya. Gelme buraya ya. Dur. Hayır. Yes. Oh, hayır. Ha, evet, evet, evet. Kazanacağız. Ve evet kazandık. Evet bunu izliyoruz. Geç geç geç. Bunu izleyelim. Panda. Bu ne ya? Stumble Guys 2617. Hadi ve kaybettiler. Ve 15 kişi kaldı. Buraya oynayacağız. Hadi bakalım. Aa.
Uy, hiç, hiç değmedi. En önde ben varım herhalde. Öyle gözüküyor. Yok, arkamda birisi varmış ama öndeyim orada. Bir dakika, ilk ben olacağım herhalde oraya gidip. Oo, ilk ben kazandım. 4 kişi kazandı. 5, 6 herhalde kaybettiler. Evet, tur sona erdi. 8 tane kişi kaldı. Herhalde bu final olacak. Oho. Ben bununla biraz kötüyüm. <coughs> Pardon. Of. Hayır ya. Ah. Bir dakika. Yes. Bir dakika. Dur. Yes. Ben kazandım. Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Çok kolay ya. Arkadaşlar Fall Guys'tan baya baya kolay bu arada. Çok kolay. Bakalım. Ücretsiz ödüller var. Dur. Süper şanslı çark. Güzel bir şey gelsin. Mücevher gelmesin. Hayır. Çok az geldi. Atölye mi? Neyse onları sonra bakarız. Parti mi? O da kuruyoruz. Görevlerim bir tanesini, iki tanesini yapmışız. Çıkalım ve oyna diyelim. Arkadaşlar bu turda ölürsem video biter.
Oo, yine burası. Tamam, sıkıntı yok. Yaparız. Oh, oh. Aa, ne? Şansa bak. Hayır. Hayır. Hep aynı şey oluyor. Ya, ya. Hocam. Ya hocam. Herhalde kazanacağız. Ya da kaybedeceğiz. Belli değil. Ha, kazanacağız. Kazandık. Diğerlerini izleyelim. Bu kazanır diye düşünüyorum. Kazanır. Bence kazanır. Geç. Kazanır. Kazanır, yere düşmezse. Evet. Hala tur sona erdi mi? Ve 11 kişi kaldı. Ben burayı hiç bilmiyorum, ben burayı. Hiç oynamadım ki ben burayı. Bir dakika, ne yapıyoruz burada? Ha, buradan ayakta kalmaya çalışıyoruz. Orada öyle şeyler oluyor. Bomba atıyorlar. Buradaki şeyler kırılıyor. Biz de yere düşmemeye çalışıyoruz. Bir kişi eğlenirse bitecek oyun. Yes! Kazandım, kazandım, kazandım. 3 kişi kalacak şimdi. Aa, ne? Burayı yapıyoruz. Son tur mu ya? Evet, bu son tur. Evet, bu son tur. Ben bitirmem lazım. Koş. Koş. Aa, ne oluyor? Aa. Aa.
Hayır. En gıcık olduğum şeylerden bir tanesi. Orada bekliyor niyeyse. Ay şimdi gitti. Ben alacağım o ödülü. Hayır. Hayır. Bu kazandı oyunu bu. Anladık anladık, hadi geç. Görevleri tamamladı. Şöyle. Şundan o 50 tane almışız. Bundan 45 tane. Uy. Hadi bakalım. Şöyle demiştim değil mi? Eğlenirsen video biter diye ve yeni videolar gelene kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.